Yengeç burcu bu hafta itibariyle özellikle vurgulayacağımız e, konu onlarda iş hayatlarını toparladılar, ilişkilerini toparladılar ama onlar da sağlıkla alakalı erteledikleri bazı konular vardı. Onları biraz ön plana getirecekler. Bunlar da görünüşle alakalı ama içinde sağlık sorunu olan, burası çok önemli. Belki diş etleriyle, dişleriyle alakalı problemleri vardı. Bu zamana kadar dile getirip ya da cesaret edip hareket etmediler. Bu hafta bununla alakalı zaman harcayacaklar, efor sarf edecekler. Bu biraz işlerinden rapor almak, iş yerine rapor götürmek, biraz bununla alakalı mecburi yapılacak bir şey olduğunu tespit edip biraz işten uzaklaşabilirler özellikle. Sağlık sorunları ön planda olacak, yani görüntüyle alakalı. Ama bunun yanı sıra bulundukları ortamdan da işle alakalı ufak tefek eforlarını hala sarf etmeye devam edebilirler. Yani bulundukları yerde telefonla hala idare edebilirler. İşleri, görüşmelerini evden telefonla yapabilirler, müşterilerle ya da danışanlarıyla görüşebilirler. Bu anlamda aktif olacaklar. Burada bir sorun yok. Ama sadece görüntü olarak kendilerini biraz insanın içinden çekecekleri bir dönem söz konusu olacak. Görüntüye dayalı bazı şeyler, değişiklikler yapacakları için. Keza aile bireylerine biraz bu anlamda evde kaldıkları için ya da evde dinlendiği için yaşadıkları bu olaydan da ufak streslerden biraz çatışmalar yaşanabilir, anlaşmazlıklar çıkabilir. Kırgınlıklara ulaşmadan bunları toparlamaları gerekiyor. Mutlaka öfke kontrolü yapmaları gerekeceği bir haftadalar. Hafta sonundan sonra güzel bir döneme başlayacaklar ama bu hafta biraz böyle sakin, stresli, sağlık içerisinde olacakları bir hafta onları bekliyor. Aman sağlığa dikkat diyelim.